Bitiyor bu evliliğim. Birinci evliliğim böyle oldu 10 ay.
Bitmiyor, hayatını da alıyor senin.
Evet, hayatımı da alıyor. Psikolojim çok fena bozuluyor. Memlekete dönüyorum. Memlekete döndüğümde ne köyde durabiliyorum, arazide çalışabiliyorum, ne köyün içerisinde gezebiliyorum. Yani tamamen bir deli divane oldum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Bu durumdaydım. Ondan sonra askerliğim geliyor. Askere gidiyorum. Dönüyorum. Hanımımın, kayınbabamın, çocuklarımın mezarını yaptırıyorum çocuğumun. O köyden ayrılıyorum. 3-5 kuruş tabii nikah bedeli falan veriyorlar. Şöyle ayrılıyorum. Kayınbabamın kız kardeşleri beni evden, maldan, mülkten çıkar diyorlar. Ve bu vaziyette çantamı topluyorum. Tekrar İstanbul'da dayımın yanına yerleşiyorum. Dayımın yanında çalışırken imtihanlara falan giriyorum. Bak, hem dışarıdan ortaokulu bitirdim, hem liseyi bitirdim. Ve İstanbul Adliyesi'nde de sınavlar açılmıştı, işe girdim. Mübaşir olarak.
Mübaşir olarak.
Mübaşir olarak. Ve oradan emekli oldum. Çalışırken dayım diyor ki oğlum böyle gezmeyle tozmayla olmaz. Seni evlendirelim. Peki o zaman kim alacaksın dayı dedim. Kaynımın kızıyla evlendireceğim seni dedi. O da benim uzaktan akrabam oluyor. Ondan evlendim. 2 tane çocuğum dünyaya geldi. 4 tane de torun var. Onlara selam ederim, gözlerinden öperim. 4 tane de torunum var. Evli şimdi.
Allah bağışlasın.
İkisi de kızlarım. Ve 5 sene sürdü bu evliliğimiz.
Niye?
Şimdi 5 sene sonra ama ben birinci psikolojimi atlatamadım. Ne yaptığımı bilmiyorum. Sadece ve işimle devamlı kitabımı verdim. Yani durmadan kitap okuyordum. Kitabından işime verdim. Psikolojim düzelmedi. Yani hanımımla devamlı böyle münakaşa, gürültü, münakaşa, gürültü. En sonunda ikinci evliliğimde 5 sene sonra bozuldu. Üçüncü evliliğim 12 sene, 13 sene boş gezdim. Bekar gezdim yani. 13 sene sonra Cemile isminde bir bayanın yardımıyla bu üçüncü hanımımı tanıştım. Ondan da 22 sene sürdü evliliğimiz. 22 sene sonra da onun da psikolojisi bozuldu. Benim de bir yaşlılık durumum meydana geldi. Benim de psikolojim bozuldu. Tabii bir evde birisinin psikolojisi bozulunca hepsinin psikolojisi bozuluyor. Ve üçüncü evliliğim de böyle sona erdi. Evliliklerim böyle.
Aslında seni hep o ilk yaşadığın,
İlk yaşadığımı unutamıyorum bak. Şimdi yine unutamıyorum.
ama bunun farkında olman da güzel Mustafa amca. Yani hani psikolojim yerinde değildi, kendimi hazır hisset.
Şimdi Edremit'e gidemiyorum. Gittiğim zaman onun mezarının başına varıyorum, kapanı bağlıyorum.
Edremit'e gidemiyorum.
Gitmiyor musun?
Gitmiyorum.
Kaç yıl oldu gitmeyeli?
İşte evliliğim sona erdikten sonra askerden gelince 3 ay geldim.
20 yaşındaysan diyelim.
20-22 yaşında falan.
40 yıldır Edremit'e gitmiyorsun.
Kesinlikle gitmiyorum. Gittiğim zaman psikolojim bozuluyor. Ağlıyorum yani. Mezarlığının başına varıp ağlıyorum. Neden benim ilk evliliğim böyle hüsranla sonuçlandı diye.
Bunu nereden bilirsin? Bu Allah'ın takdiri.
Allah'ın takdiri ama tutamıyorum kendimi. Yine de psikolojim bozuk yani. Hala bir yana ağlıyorum bak ya.
Ay yapma. Mustafa amca.
Tutamıyorum ama kendimi. Hiçbir zaman tutamıyorum yani. Bak ilk evliliğim aklıma geliyor benim.
Mustafa amca. Ay çok tatlısın sen, çok yakışıklısın, ağlama ne olur. O içinde senin yer etmiş, yara etmiş onda.
Hiçbir zaman unutamıyorum ben Esra Hanım bunu ben ya. Yani evliliklerim 3 evlilik deyince bayan herhalde biraz korktu.
Onu korktu. Haklı.
Evliliklerimin nasıl sona erdiğini bilmiyor yani. Durumum bu. Ben
Durumum bu diyor ya.
100 dönüm araziyi batırdım yani. Psikolojimin bozulduğundan benim çok malım mülküm vardı bak.
Şimdi bir şey soracağım. Dördüncüye geldin de psikolojin nasıl?
İşim düzeldim yani. Yavaş yavaş düzeldim bak. Ben kapatarya açtım, kapataryamı batırdım.
Gerçek.
Çay ocağı açtım, çay ocağımı batırdım. Girişimciyim yani. Aynı anda ben iş yer açarım. Yine açarım şimdi şu an.
Ama batırıyorsun hepsini de.
Hep batırıyorum ama. Neden batırıyorum? Çünkü çalışan dürüst olmuyor. O anda da ben de işimin başında duramıyorum psikolojimin bozulduğundan dolayı. Böyle batırıyorum.
Esra. Şimdi bak Birgün abla bir şeyler soracak.
Şimdi ben 22 yaşında abim binbaşıyken görev esnasında şehit oldu, kaybettim. Uzun yıllar psikolojik tedavi gördüm. Ben ondan daha deliyim aslında da. Akabinde çok sevdiğim sınıf arkadaşım intihar etti. Bana geleceğini beklerken öyle bir intihar haberi aldım. Sonra babamı kaybettim oğluma hamileyken. Sonra annemi kaybettim. Sonra evliliğim yıkıma uğradı. Ve ben bütün anıları bırakıp Bodrum'a gittim. Bana psikolojik yapısında tamamen sağlam bir insan gelmeli. Ben zaten yarımım. İki yarım bir etmez.
Yani beyefendi tenzih ederim. Ne 4 değil 44 evlilik yapsın, hiç ehemmiyeti yok. Ama yani hiç okuyup okumamış olması da önemli değil.
Şimdi benim,
Ama bana gelmeyecek adayın kesinlikle kafasında geçmişte de bugün de hiçbir psikolojik problemi olmaması lazım. Ben normal değilim zaten. Ben ancak atlatmışım bir takım şeyleri, kalkıp Bodrum'a gitmişim. Bodrum'da domates yetiştirdim, bu sene kabak yetiştirdim. Kendi bahçemden hepsini yaptım. Ellerim hanımefendilerin elleri gibi manikürlü değil, ayaklarım pedikürlü değil. Onları ben bahçedeyim bu sene. Bahçemde ektim, biçtim, hepsini yedim. Oğlum geldi, eve baktı. İkinci el eşyalarla donattım. Ev mükemmel, 5 oda minicik bir evde oturuyorum köy içinde. Ev sahibim iki de konteyner atacak, yetişemiyorum çünkü ben sürekli dolduruyorum, bir şeyler üretiyorum. Amaç şu, ben sağlam beyinli, yani psikolojik hiçbir problemi olmayan birisini istiyorum.
Hepimizin aslında psikolojik sorunları var.
Kaldıramam yani.
Hayatta etkilendiğimiz bazen ölümler, bazen kazalar, bazen işle, bazen dosttan yediğimiz kazıktan dolayı.
Evet.
Hepimiz acılar yaşıyoruz.
şimdi Esra Hanım,
Hepimizin acısının derecesi de kendisinin çekebildiği kadar. Allah herkese taşıyabileceği dert versin derim ben.
Sonra beraber olmaktan amaç sadece iki kişinin bir araya gelmesi, çok zengin olması, şusu busu değil. Ben sabah kalktığım zaman adam bana şiir okuyacak.
Okur musun şiir Mustafa amca?
Şarkı söyleyecek.
Şunu söylüyor. Diyor ki Mustafa Bey benimle yola çıkacak ama sağlam mı kafa?
efendim düzeldim, düzelmesem, kendime güvenmesem buraya evlenmeye gelmem. Bu bir. İkincisi, ikinci hanımımdan boşanmam tamamen benim suçum. Bak bunu kabul ediyorum ben.
Bunu da kabul ediyorsunuz.
Tamamen benim suçum, hata tamamen benim.
Peki Mustafa amca bana sabah uyandığı zaman şiir okur mu diyor.
Türk halk müziği söyleyeyim.
Alalım bir türkü lütfen.
İster misin? Alalım diyor.
Peki ama önce yüzünü göreyim. Şimdi buraya gelip...
Yok.
Yüzü görmeden, yüz görümlü. Ama kalkmayın lütfen.
Peki kalkayım mı? Kalkayım.
Kalk.
Kalkmayınca söyleyemem, burada söyleyeyim.
O zaman tam bir parça arkaya alacağım.
Peki efendim.
Evet, paravan açılırken Mustafa amca bir türkü söyleyecek. Buyurun.
Türk halk müziği.
Siz girin.
Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına. 7 sene asker oldum sevdiğimin kapısında.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
7 sene asker oldum sevdiğimin kapısında. Yüce dağlar olmasaydı laleler Solmasaydı, ölüm Allah'ın emridir.
Olmasaydı Laleleri solmasaydı, ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı, yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı, ölüm Allah'ın emri de şu ayrılık olmasaydı.
Şu ayrılık olmasaydı, ölüm Allah'ın emridir. Şu ayrılık olmasaydı. Şu yapının çatısına mail oldum yapısına, nice yollar kat ederiz şu hayatın akışına.
Elimi alayım. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Nice Allah kat ederiz şu hayatın akışına.
Ben geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Olmaz mı?
Olmaz olmaz bu iş olamaz.
Ben taliplerimi aramaya devam edeceğim.
Hiç yalvarma bu iş olamaz.
Evet.
Olmaz olmaz bu iş olamaz.
Bir daha söyleyeceğim ben.
Hiç yalvarma bu iş olamaz.
Taliplerimi aramaya devam.
Olmaz olmaz bu iş olamaz. Hiç yalvarma bu iş olamaz. Olmaz olmaz bu iş olamaz. Hiç yalvarma bu iş olamaz. Geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Karar olumsuz.
Yaşadıkları için üzgünüm. Fakat ben hiç tamamen problemsiz bir insan istiyorum.
Peki.
Ben taliplerimi aramaya devam.
Ya Mustafa amca problemli olduğu için değil ama geçmişte yaşadıkları...
Yok yok. Ben onları yaşadım. Ben de çok zorluklar yaşadım. Yeni bir adım atmak için Bodrum'a gittim. Ve sorunsuz bir insanla birlikte olmak istiyorum. Geçmişinde de sorun yaşamamış olacak.
Peki. Mustafa amca taliplerini arayacaksın. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey diyelim.
Buradan uğurluyorum seni.
Çok teşekkürler.
Hemen karşılayacak arkadaşlarımızı alkışlarla uğurluyoruz. İkinci konuğum geliyor. Pardon, Fatih Bey geliyor değil mi talibiyle buluşmak için? Alkışlar Fatih abiye. Efendim Alp Bey'e telefon var. Telefon hattında da Gül var. Gül Hanım Almanya'dan arıyor sizi. İlk talibiniz. Şansınız bol olsun. Buyurun.
Alo.
Alo.
İyi günler efendim.
Alo.
İyi günler. Duyuyor musun?
Merhaba, sizi duyuyorum. İsminizi söyler misiniz hanımefendi?
İsmim Gül. Almanya'dan arıyorum.
Buyurun Gül Hanım, sizi dinliyorum.
Gül Hanım ben araya gireceğim. Siz birbirinizi tanımadan. <laughs> Bizi Almanya'da nasıl izliyorsunuz?
Evet.
Çünkü Avrupa'da Fox yok.
Adını Türk aracılığıyla izleyebiliyorsunuz.
Ay özür dilerim.
Peki hani bu anlamda sistem ediyorlar, çok haklılar. Fakat bunun için de Fox yönetimi gereken hani düzenleme yapacak. Yurt dışında izleyemeyenler internet ortamında canlı canlı ve çok yüksek kalitede hani foxtv.com.tr'ye girerek canlı yayını da izleyebilirler.
Evet. Evet.
Eğer televizyonda gerekli sistemi olmayanlar da internet ortamında izleyebilirler. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Ben de size yeni kanalımızda, yeni yayınımızda çok, daha da çok başarılar diliyorum Esra Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Süpersiniz ve her zaman böyle kalın.
Dualarınızı eksik etmeyin.
Tamam.
Alp Bey'le de baş başa bırakıyorum sizi.
Gül Hanım merhabalar. Ben sizden kısaca kendinizi tanıtmanızı istesem, ben kendimi tanıttım, izlediniz.
Merhabalar efendim.
Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ben tabii ki ilk önce Alp Bey ben sizi çok kısa gördüm ama arkadaşlar bana sizin isteklerinizi anlattı. Ben kendimi kısaca nasıl tanıtayım? Benim arama sebebim zaten 15 yıldır ben yalnız yaşıyorum. Bir evlilik yaptım. 18 yaşında bir oğlum var, üniversitede okuyor, hukuk okuyor. Kendim spor çok yaparım. Bütün ne bileyim ya 4 tane dernekte, futbol derneğinde başkanım. Karadeniz Derneği'nde de başkanım. Ay yine isim söyledim, özür dilerim. Yani neşeli, 49 yaşında bir bayanım. Sporu seven ve kısa boylu.
Evet.
Ay, yani sonradan sarı olan bir bayanım.
Gül Hanım, şimdi şunu söyleyeceğim.
Yani efendim.
Tabii ki insanların mutlaka ki düşünceleri buraya gelince belirginleşecektir.
Söyleyin.
Şimdi sizin buraya gelme ihtimaliniz var mı öncelikle onu bir sorayım.
Ya benim oraya gelme tabii ki ihtimalim var. Ben zaten siz okey derseniz geleceğim. Bir hafta sonuna denk getirmem lazım ya da pazartesine denk getirmem lazım Almanya'dan. Şimdi ben daha burada çalışıyorum.
Tamam.
Onu herhalde arkadaşlarla tekrar görüşürüz. Tabii ki davetiye gelirse ama
Yani pazartesi gününe sizi bekliyor olacağız biz. Siz pazartesi günü gelebilir misiniz?
ben bu pazartesi gelemem. Ben onu söylemiştim, bu pazartesi gelemem. Tabii ki şansıma küserim. <laughs> Diğer pazartesine gelirsem Alp Bey daha kendine uygun bulursa o zaman şansıma küser geri dönerim.
Peki.
Tamam, siz ne zaman müsait olursanız öyleyse sizi ararlar, bilgi verirsiniz.
Siz davet ediyor musunuz?
Buraya geldiğiniz zaman görüşürüz Gül Hanım, tamam.
Ekip arkadaşlarım sizle bağlantıda olacaklar.
Yani
Sevgiler gönderiyorum Avrupa'da izleyen herkese de.
tamam.
İyi bakın kendinize.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şimdi Fatih abiyi talibiyle buluşturacağım ama Ensari mikrofonu alıp nasıl bir eş aradığını söylerse de çok memnun olurum. Hemen uzatalım. Buyurun.
Nasıl bir eş aradığımı söyleyeyim. Ya yanıma yakışsın. Allah korkusu olsun. Alkol, sigara kesinlikle olmasın.
Evet.
Yani şekil olarak da söyleyebilirim. Uzun, esmer, bir de yeşil gözlü olursa daha iyi.
Daha iyi olur. Kapalı biri olursa ve kalbi de güzel olursa aday ve taliplerimi bekliyorum dedi.
Evet. Daha iyi olur.
Ensari 26 yaşında.
Evet.
Erkek kuaförü.
Erkek kuaförü.
İzmir'de yaşıyor. Programa da İzmir'den katılıyor. Fatih Bey 56 yaşında ticaretle uğraşıyor. Daha önce iki evlilik yaptı. İlk evliliği bir ay, ikinci evliliği de 10 yıl sürdü. 8 yaşında bir kızı var. Aslen Erzurumlu ama İstanbul'da hayatını sürdürüyor. Fatih Bey'in adayı Şennur Hanım İstanbul'dan geliyor. Kocaman alkışlarla davet ediyoruz. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba Şengül Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Kendinizi bir tanıtır mısınız?
Tabii İstanbul'da yaşıyorum ailemle beraber. 46 yaşındayım. Hiç evlenmedim. Çalışıyorum. Hala emekli olamadım. Sormak istediğiniz başka bir şey?
Evlilikten neler beklersiniz?
Evlilikten saygı, sevgi, huzur, tabii ki bolca paylaşım, anlaşma. Ne bileyim, çok fazla şey bekliyorum aslında.
Anlayamıyorum ki hiç. Duyamıyorum ki hiç.
Duyamıyorsunuz.
Anlaşılmıyor ki.
Anlaşılmıyor. Okey. Bir hemen minnacık bir düzeltme yapalım. En baştan da konuşabiliriz. Şennur Hanım 46 yaşında.
Evet.
Üniversite işletme bölümü mezunu.
Evet.
Daha önce evlilik yapmadı. Bunları duydunuz mu?
Tamam.
Evlilikten ne bekliyorsunuz diye sordunuz.
Evli, evet.
Bu sorunun cevabını bir kez daha.
Teşekkür ederim. Tamam, anladım.
Tabii evlilikten sevgi, saygı, huzur, bolca paylaşım, başka.
Benim bir kızım var 8 yaşında.
Evet, biliyorum.
Olmaz olmazlarımdan biri yani.
Tabii ki saygı duyuyorum.
Yani onu seveceksiniz. Acaba
Ben de kız çocuklarını çok seviyorum.
zaten 4 gün annesinde kalıyor, 3 gün bende kalıyor. Tatiller de bende kalıyor. Evet.
3 gün sizde, hafta sonları sizde.
Tabii okula giderken annesinde kalıyor.
Okula giderken annede kalıyor.
Benim için sorun değil.
Evet.
Peki Şennur Hanım, çocuk sahibi olmak istiyor musunuz?
Tabii ki. Yani Allah nasip ederse tabii ki isterim.
Çocuk sahibi olmak ev ekonomisini bilen, çalışmayı seven bir kadınım. Ev işleri konusunda da çok becerikliyim diyor.
Evet, kızım var.
Asla kin tutmam insanlara da.
Kızımın annesi de işletme mezunu.
Efendim?
Kızımın annesi de işletme mezunu.
Şansım.
İşletme fakültesi mezunu o da.
O da işletme. Demek ki size hep işletme mezunları, üniversite mezunları geliyor.
Balık burcu olduğunu söyledi. Fatih abi siz ne burcusunuz?
Ben hiç bilmiyorum ki ne.
Doğum tarihiniz nedir?
7. ay galiba. 7. ay.
Temmuz ayı.
Evet.
Kaçı?
3'ü.
3 Temmuz Yengeç burcu oluyorsunuz. Siz de Aslan burcusunuz.
Balık.
Siz Aslan burcusunuz değil mi?
Hayır, balık burcu.
Ha, siz balık burcusunuz, pardon.
Balık burcu, evet, evet.
Asla kin tutmam demiş, Aslan burcuyum diye okuyorum onu. Duygusal ve romantik biri olduğunu da söylemiş. Fatih Bey ile yaşlarımız uygun, maneviyatı çok güçlü biriyim demesi benim de dikkatimi çekti. Siz ne bekliyorsunuz Fatih abi evlilikten?
Ben mi?
Evet.
Ben işte yani uysal olsun.
Uysal, sakin.
Ha, uysal olsun. Anlayışlı olsun. Yani bir insan kızdığı zaman böyle bağıranı sevmiyorum. Ha, bana kızabilir ama kızarak anlatabilir ama. Böyle istiyorum yani. Öyle hırçın istemiyorum.
Hırçın biri olmayacak.
Evet.
Şener Hanım sizi mi anlatıyor yoksa o anlattığı hiçbir özellik bende yok mu?
Beni anlatıyor gibi. Hırçın değilim, çok uysalımdır. Mesela hakaret edilmediğinde kesinlikle sinirli değilimdir. Yani ama hakaret edildiğinde dayanamam, haksızlığa gelemem. Ama bir kırılganımdır, çok kırılganımdır. <laughs> Evet, duygusal olduğumda.
Çok kırılgansınız. Siz de o sakinlikten hoşlanıyorsunuz.
Efendim?
Siz de o sakinlikten hoşlanıyorsunuz.